Şu an İstanbul'dayız. TRT FM radyosundayız. Yanımda Soner Arıca var. Merhabalar Soner.
Merhaba.
İlk önce seni tanıyalım. Soner Arıca kimdir?
Aslında Soner Arıca kimdir diye bir soruya cevap verirken zorlanıyorum çünkü yani kendimi nasıl ifade edebilirim? Şarkı söyleyen, şarkı yazan, radyo programı yapan, işte tiyatro sahnesinde de zaman zaman olan, sonuçta yaşamla ilişkimi sanatla dengelemiş biriyim diye tarif edebilirim yani.
Sanat hayatın nasıl başladı?
Aslında ilk şu anda içinde bulunduğumuz binada ilk şarkı söyleme duygumla tanıştım. TRT Gençlik Korosu'nda onun sınavına girmiştim, onu kazandım. O sınavı kazanmam benim müzikle daha iç içe yaşayabileceğimin ilk ipucuydu, belirtileriydi. İşte her şey birbirini takip etti aslında ama ilk albümün çıkışı 1992 yılıydı. 1992'nin sonuydu. Aslında 1993 bile diyebiliriz. Bir Umut albümü. Sonrası geldi işte öyle.
En büyük başarıların nelerdir?
Ya şöyle hani buna da benim değil de izleyicinin, dinleyicinin verdiği kararlar üzerinden cevap vereyim. Sanıyorum işte bugüne kadar 65-66 tane klibim oldu. Dinleyici, izleyici, müzikseverler o kliplerin büyük oranda hepsini çok beğendi. Yani diyelim ki 40-45 tanesini çok beğendiler. O zaman otomatikman onların beğendiği şey başarı hanesine yazılabilir. Şarkılar için de aynı şeyi söyleyebilirim. Ama benim için tabii çok özel olan, yani işte başarısından, duyulmasından keyif aldığım şarkılar da var. Ne bileyim işte Okan Bayülgen'le yaptığımız düet Ayrılık gibi, Cahit Berkay'ın müziğine söz yazıp söylemem Devlerin Aşkı gibi, Yılmaz Erdoğan'ın sözlerini yazdığı Adım Bahar diye seslendirmem gibi. Böyle sayabilirim ama dışarıdan baktığımızda yani bir proje olarak baktığımızda sanıyorum işte Deniz Gözlüm, Derbeder Vefasız, Sen Giderken, Bu Mu Sevda, Beni Bırakma en büyük işte başarı şarkılarım diyebilirim. Başarılı şarkılarım diyebilirim. Bu arada şeyi de unutmamak lazım tabii. Sarhoş'u, Aşık Mahzuni Şerif'in Sarhoş'u da geçmemem lazım. O da benim için çok önemliydi. Bunlar mesela müzik kariyerimde önemli köşe taşları diyebilirim bu saydıklarım için.
Güncel projelerinden bahsedebilir misin?
Güncel projelerim zaten şu anda hani içinde bulunduğumuz binada cumartesi ve pazar günleri radyo programı yapıyorum akşam saatlerinde. İçimizden Geldiği Gibi adında. Şimdi Ramazan ayında olduğumuz için sahneye kısa bir ara verdik. O yüzden sahne açısından tatildeyim. O da bana biraz iyi geliyor açıkçası. Çok yorulmuşum çünkü. Sahneye çıktığım yerde 10 yıldır sahneye çıkıyorum hafta sonları. Bu bir şikayet değil ama böyle küçük bir ara iyi geldi. O yüzden bugünlerde işte yepyeni bir şarkının çalışmasını henüz bitirdik, bitti. Klibini de çektik geçen hafta. Şimdi onun kurgusuyla uğraşıyoruz. Kurgusu yapılacak, işte montajı bittikten sonra işte ne zaman çıkacağı filan onun toplantıları. Yani bugünlerde yoğun olarak o şarkıyla, şarkının adı Kaçalım. O şarkının işte nasıl yürüyeceği, ne zaman çıkacağıyla ilgili sürekli toplantılar vesaire. Hani radyo dışında aynı zamanda yeni şarkılar da yazıyorum tabii, yani güncel olarak onları yapıyorum.
Gelecek projelerinden bahsedebilir misin?
Gelecekte bu şimdi bugünlerde yazdığım şarkıların galiba işte bir araya geleceği bir albüm olacak inşallah. İnşallah diyorum çünkü aslında yani bir 6-7 aydır albüm için çok uğraşıyoruz ama bir şarkıyı beğeniyorum, bir şarkıyı beğenmiyorum, değiştiriyoruz filan. O yüzden temel amaç yani işte 3-4 ay sonra artık bir albüm olması. Çünkü Kaçalım benim tahminlerime göre Haziran sonu çıkar. Yani dinleyiciyle buluşur. Hani diyelim ki maksimum Temmuz'un ilk haftası. Benim niyetim, arzum, isteğim Ekim ayı gibi albümün artık tamamlanıp çıkması. Ama eğer albüm tamamlanamazsa mutlaka albümden, çünkü elimizde bitmiş 3 tane şarkı var Kaçalım dışında. Onlardan birini yine single olarak verebilirim. Hani ara çok uzamasın diye. Ama albüm olması. İşte Ramazan'dan sonra sahne yine başlayacak zaten. Yıl sonuna kadar radyo devam ediyor görünüyor. Yani bunu bilemeyiz hayatta neler olacağını ama şu andaki ortalama şeylerle söylüyorum. Albüm bittikten sonra belki bir kitap daha yazabilirim. Daha önce yazmıştım. Bir kitap daha yazabilirim ama geçen seneden beri tiyatro yapmıyorum. Yani 2 yıldır yapmıyorum. Belki bir de bir oyun olabilir. Beni çok yormayacak, turnesinin çok yoğun olmayacağı bir oyun da olabilir. Ama bunlara emin olmadan söylüyorum. Emin olarak söylediğim, yani Allah izin verirse benim denetimimde, kontrolümde olan tek şey albüm şu anda.
Almanya'ya gelmeyi düşünüyor musun konser amaçlı?
Almanya'ya galiba 2-3 yıldır hiç gelmedim diyebilirim. En son 3 yıl önce gelmiş olabilirim. Köln'e gelmiştim. Olabilir, niye olmasın? Fakat artık şeyler çok olmaya başladı. Yani o da benim çok hoşuma gitmiyor. Bu hani DJ performanslarının eşliğinde playback şarkı söylemek. Onu da çok yapmak istemiyorum açıkçası ama hani imkanlar da buysa niye oradaki dinleyiciyle de buluşmayalım? O tarafı da başka bir konu. Yani açıkçası şöyle, hani çok zorda kalmadıkça playback yapmak istemiyorum. Ama işte imkanlar bazen el vermeyebiliyor. Olabilir yani ama sıkıntı cumartesi ve pazar günleri ben zaten radyodayım. Hani bir kere izin alabilirim, ne bileyim iki kere izin alabilirim. O da belki. Ama bilmiyorum yani net bir şey söyleyemem bu konuda.
Son olarak neler söylemek istersin?
Ya ben müzik yapan biriyim. Müziği çok seviyorum. Yani müzik bir yaşam biçimi. Öyle düşünüyorum. Diğer yaptığım şeyler müziği besliyor. Müziği beslesin diye yaptığım şeyler. Ve yaptığım şarkıların yani yazarken de söylerken de başkası yazmış olsa bile söylerken de hep dinleyenin bir şekilde bir arkadaş gibi sarsın, sarmalısın isteyerek yazıp çizip söylüyorum. Tek dileğim bunun çok gerçekleşebilmesi, yani öyle geçmesi dinleyene. Oluyordur yani öyle tahmin ediyorum ama dinleyenler, şu anda bizi dinleyenler sadece benim şarkılarımı dinlemeleri gerekmiyor. İyi hissetsinler kendilerini, yaşam güzel olsun, herkes birbirine el uzatsın, yani arkadaşlığı ve dostluğu büyütsünler. Bunları söyleyebilirim.
Söyleşi için teşekkürler Soner.
Ben teşekkür ederim.